Merhaba arkadaşlar. LookIntoBitcoin sitesindeki sıradaki grafiğimiz Reserve Risk grafiği. Yine uzun vadeli ve orta vadeli de değerlendirebileceğimiz veya takip edebileceğimiz bir grafik. Buradaki yani biraz başta karışık gelebilir ama bizim için burada önemli olan bu kırmızı değer ve buradaki yeşil ve kırmızı bantlar. Diğer bu üstte görünen koyu lacivert olan fiyat Bitcoin fiyatı. Onun dışındaki değerler buradaki kırmızı reserve risk dediğimiz, rezerv riski dediğimiz değerin hesaplamasında kullanılan değerler. İlerleyen zamanlarda bunlarla ilgili yine bazı grafikler olacak. Orada bunların detaylı açıklamasını da yapma imkanımız olacak. Ama işin özüne gelirsek buradaki kırmızının yeşil alana ve kırmızı alana girmesini risk, malum biliyorsunuz, risk ödül oranına göre bir değerlendirme yapılıyor. Fiyat, daha doğrusu bu değer ne zaman yeşil bölgeye girdiği zaman yatırımcılar için risk ve ödül oranının çok cazip olduğu ve yatırım yapılabileceğini düşündükleri zamanlar. Kırmızı alana giriş yaptığı zaman da risk ödül oranının cazip olmadığı ve Bitcoin'e güvenmedikleri, piyasanın güvenmedikleri dönemleri gösteriyor. Dolayısıyla bu şekilde değerlendirilip o anki Bitcoin fiyatının reserve risk değerinin yatırımcılar tarafından olumlu mu karşılanıp olumsuz mu karşılandığını burada görebiliyorsunuz. Bununla ilgili aşağı indiğinizde eğer merak ediyorsanız bunun hesaplanmasıyla ilgili ve o diğer verilerle ilgili burada da detaylı İngilizce açıklaması mevcut. 2019 senesinden itibaren kullanılmaya başlayan bir grafik bu da. Şöyle son döneme biraz daha yakınlaştırıp baktığımızda özellikle 29 Ekim 2020 yılında en son yeşil alandan çıktığını, ondan sonra sürekli fiyatın bunun üstünde takip ettiğini, risk ödül oranının daha makul düzeylerde olduğunu gördük. Ve son dönemde özellikle Ocak ayında, yani sene başında bu yeşil alana bir giriş yaptı bu kırmızı değer. Tekrar Şubat'ın başında bir çıkış gibi yapar gibi oldu ama malum son dönemdeki düşüşle birlikte tekrardan yeşil alana bir giriş yaptı.
Buradaki bu grafiğin diline baktığımızda şu an bu seviyelerde Bitcoin'in alınabileceğini, risk ödül oranının gayet makul olduğunu görebiliyoruz. Bu şekilde değerlendirilebilir. Ara sıra grafiğe bakıp o anki değer bizim için uygun mudur değil midir diye bakabiliriz. Şöyle biraz daha yakınlaştırırsak gördüğünüz gibi en son 17 Şubat'ta buraya bir giriş yapmış. En son şu andaki veri 21 Şubat ve hala yeşil alandan çıkmadığını görüyoruz. Yani bunun risk almayı sevmeyenler yeşil alandan çıktıktan sonra değerlendirebilir. Veya burada kademeli olaraktan fiyatın gidişatına göre alımlar da yapılabilir. Seyrettiğiniz için teşekkür ederim. İyi akşamlar.